Merhaba çocuklar. Bugün e, kodla büyü konusunun <clears throat> değişkenler iki bölümünün elli birden altmışa kadar olan bölümlerini yapmaya çalışacağız. elli birinci sorudan başlayalım. E, kırk ile elli arasındaki sorular e, değişken olmayan sorulardı. Yani değişkenler orada mevcut değildi. Ş-, şey, değişkenler vardı ama repeat mevcut değildi. Repeat olmadığı zaman biliyorsunuz işimiz çok uzuyor. Ama bu bölümde e, bize repeat komutunu da kullanmamızı, aynı zamanda değişkeni de kullanmamızı e, söylüyor. İlk önce çocuklar bizim, e, bir değişken atacağız. Daha doğrusu bir sabit atıyoruz. Biz şu anda bir sabit atıyoruz. Şimdiye kadar yaptığımız her şey sabit. Yani A'ya bir değer veriyorum ve bu A'ya verdiğim değer değişmiyor. bir, iki, üç. Bana üç lazım olduğu için A'ya üç değerini verdim. Ve burada iki tekrar var. üç git muz al, üç git muz al. Bunu ne yapacağım? Repeat komutunun içine koyacağım ve burada iki tane tekrar olduğu için iki yazdım. Forward A diyorum. A kadar git ve get banana. üç git muz al. üç git muz al şeklinde yaptık. Bir sonraki sorumuz. Burada farklı olarak bir yeni bir kod geldi. Bo diye bir kod. Bu da, e, önümüzdeki civcivi korkutmak ve kaçırmak için bö yapıyoruz ve korkup kaçıyor. E, kaç lazım bize? bir, iki, üç, dört. Demek ki benim var değerimi, sabitimi, A sabitimi dört yazacağım. dört yazdım. E, ve repeat'i artık alabilirim. Repeat'i almadan önce tabii bir bö yazacağım. Çünkü e, kuş bir tane var. Sadece burada kaçırıyorum. Onu repeat'in içine almıyorum. Tabii ki de benim şu, e, klasik artık sorum oldu. Bunu birçok kez yerde sordu. Burada üç tekrarım olduğunu artık görüyoruz. dört git muz al, e, sağa dön, dört git muz al, sağa dön, dört git muz al şeklinde olduğu için buraya üç yazıyorum. üç tane tekrarım var. Ne var? Forward A. A kadar git yani dört ve muz al, sağa dön. Çalıştıralım. Kuşu kaçırdık. dört gittik, muz aldık, sağa döndük. dört git muz al, sağa dön. dört git muz al, sağa dön. Evet. Sonraki bölümüme geçiyorum. Ee, burada bir bakalım. Ee, öncelikle kaplumbağam şuraya gelsin. Bunun karşı tarafa geçmesi ve muz alması gerekiyor. Kaplumbağam, e, ve bana hangi sayı lazım onu bir yazalım. bir, iki, üç. üç gidip bir muz alacağı için burası da aynı şekilde. üç gidecek, bir muz alacak, kuşu kaçıracak. üç gidecek, muz alacak, kuşu kaçıracak. Ee, yine üç gidecek, muz alacak. Evet, şimdi burada ilk önce var, var A değerine ben üç diyorum.
Ardından turtle'a tıklıyorum. Turtle ne kadar gidecek? bir, iki, üç gidecek. Turtle burada olduğu zaman iskele burada olacak. Dolayısıyla e, forward A diyorum arkadaşlar. E, A kadar gitti. Ardından repeat kodunu alıyorum. üç kere tekrarım olduğunu çok net görüyorsunuz, değil mi? Şurası bir, buradan buraya iki, buradan buraya da üç. E, forward bu da ilk önce A kadar gidiyor. Muz alıyor. Muzu aldıktan sonra kuşu kaçırıyor, bö diyor. Tekrar baştan yine aynı kodları işletiyor. <clears throat> Evet, elli dördüncü sorumuza gelelim. Şimdi elli dördüncü soruda işler gerçekten değişiyor. Artık A gerçekten değişken haline geliyor. Ee, A eşittir A eksi bir kodunu kullan diyor. Ne demek bu? Şimdi arkadaşlar ben her zaman A'ya bir değer verdiğimde A'nın genelde kullanılan bir değerini alıyordum, değil mi? Mesela dört git, dört git, dört git. Ama bu soruda bakın dört gidiyor muz alıyor, üç gidiyor muz alıyor, iki gidiyor muz alıyor. Şimdi ben A'ya e, mesela dört değerini versem şurada kullandım onu ama A'yı burada kullanamam. Burada da kullanamam. A'ya üç versem sadece burada kullanırım, şurada kullanamam. He, ne yapacağım? A'nın her defasında değişmesini sağlayacağım. Mesela A'ya ilk başta dört değerini vereyim. Ee, ve burada üç tekrar olduğunu görüyoruz. Buraya üç yazdım. Şimdi forward A diyorum. A kadar git. Yani dört git. Bir muz al. Bu döngüm dört gidip bir muz aldıktan sonra döngüm şuraya dönüyor. Yine dört git muz al oluyor. Ama dört gitse bu sefer tam şu şeyin üzerine gelecek. Şu toprak alana gidecek dört gitse. Buradan itibaren bir, iki, üç, dört. Bu beni olmaz. Bu benim işime yaramaz. Benim şu muzu aldıktan sonra A'nın değerini bir tane azaltmam gerekiyor ki benim işime yarasın. Yine arkadaşlar bir var A alıyoruz ve burada A eksi bir yazıyorum. Yani burada dörttü. dört gitti. Muz aldı. dört eksi bir üç oldu. Şimdi döngüm buraya tekrar dönüyor. İkinci kez e, A'nın değeri şu anda üç. üç gitti. Muz aldı. E, ve A'nın değerini tekrar bir tane azaltıyor. üç eksi bir iki oluyor. Üçüncü kez döngüm dönüyor. A'nın değeri şu anda iki oldu. iki git muz al. İşte bu şekilde arkadaşlar. Asıl değişkenler bu tarz sorularda işe yarıyor. Şu anda değişken değişken oldu. Her defasında değişti. Artık sabit olmaktan çıktı. Bir sonraki sorumuz ise A artı biri kullan diyor arkadaşlar.
Niye A artı biri kullan? Şimdi bakın, burada bir adım gidiyor. Şurası bir adımlık yol. Burası ise merdiven diye düşünelim burayı. iki oldu. Şimdi üç oldu. A'ya ben bir versem burada kullanırım. iki versem sadece burada kullanırım. üç versem sadece burada kullanırım. Ha, diyorum ki o zaman A her gittikçe birer birer artsın. Var A bir diyorum. Ardından repeat buraya üç yazacağım. Ee, benim maymun A kadar gidiyor. A gitti. Sağa döndü. Yine A kadar gitti. Sola döndü. Ve ardından muzunu aldı. Muzu aldı. Şöyle. Muzu aldı. Tekrar bir sağa döndü. Evet. Şimdi buraya kadar tamam. Yani biz şu anda şunu şunu yaptık ve burada yüzünü tekrar bu şekilde döndürdük. Ama burada artık e, üç kere dönecek bu döngü. Benim A'mın değeri bir. Burada bir yaparsam buraya gelir en fazla. Yani ben şu işlem bittikten sonra, en son buraya geldikten sonra A'nın değerini bir tane artırıyorum. Diyorum ki A artı bir yap sen. Her muzu aldıktan sonra A'nın değerini bir tane arttır. İşte buraya gelince iki oluyor A'nın değeri. Buraya gelince de üç oluyor. Çalıştıralım. Ah pardon, şurada right yapmayacaktım. Bunu silelim arkadaşlar. Blok modunda da göstereyim. Şuradaki right'ı sildim. Gitti. Muz aldı. iki gitti. Çünkü en son e, sola döndürmüştüm onu, unutmuşum. Evet, sonraki sorumuza geçelim. Sonraki sorum. Şimdi cevabına bir bakacağım. Nereleri tekrarlıyor ona bakacağım. Şöyle bir, bir, iki, üç, dört, iki, bir, iki, üç. Buradaydı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, demek ki A'nın değerine benim üç vermem gerekiyor arkadaşlar. İlk önce A'nın değeri bir üç olsun. Ee, bunu önce sola, sola döndürelim. Turn left diyelim. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi repeat kodunu alabilirim. bir. Bakın şimdi döngüye bakıyorum. Şu anda yönünü bu tarafa döndürdüm şu şekilde. Şu bir, şu iki, şu da üç. Demek ki repeat'im benim üç olacak. Ee, yönü döndürdük. Forward A dedim. A kadar git. Sonra sağa dön. Sonra ne kadar gitsin? Yine A kadar git. Ve sola dön.
Sola dön. Left dedik. Ve en bu işlemleri üç kere yapıyor. En sonunda da kemiği alıyor. Çalıştır diyelim. Umarım doğru saymışımdır. iki, üç. Evet, bu birinci döngüm. Bu ikinci döngüm. Bu da üçüncü döngüm. Ve en sonunda kemiği alıyor. Sonraki diyelim. Evet, şimdi burada sanki dört tane şey varmış gibi gözüküyor. Ee, dört döngü var. Ee, repeat'i dört kere kullanacakmışım gibi gözüküyor. Ama hayır, bakın. Bunun şeysi, döngüsü şöyle. Şimdi köpek şöyle geliyor. iki geliyor. Şuradan yedi yürüyor. Sonra buradan iki geliyor. Şöyle yürüyor. Aynı şey buradan başlıyor. Bakın şu kısım. Şöyle bir şöyle bir U var. Bir de şuradan bir çizgi var. Yine aynı şekilde şöyle bir çizgi ve bir U. Yani ben iki tane repeat kullanacağım. Var'a şimdi iki buradan yürüyecek. yedi buradan yürüyecek. İsterseniz şöyle yapın. Var iki yazın. Bir tane daha var alın. O da B olsun. B'ye de yedi değerini koyalım. Çünkü buradan iki yürüyor. Buradan da yedi yürüyor. Şimdi repeat'imizi aldık. Buraya iki yazalım. iki. Forward A. A kadar git. Sağa dön. B kadar git. B yani yedi kadar git. Sola dön. Ee, dedim. Şu anda şuraya geldi. Tekrar e, B kadar git. Forward B yazdım. Bir bakalım. iki gitti. yedi gitti. iki, iki gitti yapmamışım. Yok mu? iki git yapmamışım şuraya. Evet. Forward. Sola döndü. A kadar tekrar gidecek. Buradan bir saniye. iki gitti. Sola döndü. yedi gitti. Sağa döndü. Sağa döndü. Kafam karıştı. Burada bir turn daha olacak. Bir de böyle deneyeyim. Bir yerde bir yanlış yapıyorum sanki. Şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar.
Hmm. Left diyelim. Şuradaki döndürme işlemini yanlış yaptım. Evet, bu sefer sola döndü, iki gitti, sağa döndü, yedi gitti. Tamam. Allah Allah. Bir yerde bir yanlışım var. Şimdi iki git, sağa dön, yedi git, sola dön, sola dön, iki git, sola dön, yedi git, sağa dön. Bir daha deneyelim bakalım. Evet, bu sefer oldu. Bazı sorular yorabiliyor. Aa, kemik almayı unutmuşum. <laughs> Çocuklar, en sona tabii ki de kemik koyacağız. Şöyle ve olacak. Tamam mı? Oynatmıyorum zaman kaybetmemek için. Çözümü yaptık. elli sekizinci soruya geçiyorum. Evet, elli sekizinci soru. elli sekizinci soru şöyle. Evet, bu kolay bir soru. Niye buraya koymuşlar acaba? Evet, var'a ilk önce bir, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki. Neyse, şimdi bir repeat'im dört olacak. İlk önce köpek ne kadar gidecek? A'ya ben iki değerini vereyim. bir, iki. iki git. Sola dön. bir git. Kemik al. Kemik al. Ee, sonra iki git. Forward. iki yazayım. iki git. Kemik al. Buradan sağa dön dedik. Sağa döndü. Sonra tekrar baş oldu. Başa döndü sanırım. Ee, A'ya, ha ben A'yı hiç kullanmadım. Tabii forward A değerini. Böyle yapalım. Bakalım olacak mı?
Yine repeat kodunu kullanacağız. Burada repeat'in kullanacağımız, yani şuradan başlayacak repeat arkadaşlar. Yine bir merdiven sorusu. iki, üç. İlk önce var A diyelim. A'ya üç değerini veriyoruz çünkü üç gidiyor. üç gidip kemik alıyor. İlk önce köpeğimizi bir geri döndürelim. Ve forward A kadar gitsin. üç geldi buraya. Şimdi buradan sola döndürüyorum. Pardon, şurası back olacaktı arkadaşlar. Gerisini geri döndürüyorum. Buradan buraya geldi ve sağa döndürüyorum. Burada sağa döndü. Ve artık repeat'i kullanabilirim. Repeat üç olacak. A kadar gidecek. Forward A. A kadar gitti. Kemik aldı. Sonra sağa dön, e, sağa döndü. Evet, sağa döndü. E, A kadar gitti. Kemik aldı. Sola döndü. Artık bir sağ bir sol. Bu tarz sorular bu şekilde yapıyoruz. E, iki kere kemik aldı. Tamam. Evet, şuraya kadar çözdüm şu anda. Burası bu. Üç tane tekrar yapınca da buraya ulaşıyoruz. Ve son altmışıncı sorumuza gelelim. altmışıncı sorumda e, şurada bir tekrar var. Artı bir de şurada bir tekrar var. Yani şöyle. Şu bir, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Sonra buraya yürüyorum. Burada da ayrı bir tekrar var. dört git kemik al, dört git kemik al şeklinde. Önce var'a bir değer verelim. Ee, bir git, hep bir git, bir, iki. Ee, bir ve bir, iki gidiyor. İsterseniz A'ya iki deyin. Ee, öncelikle A'ya iki dedik. Köpeğimizi hmm, ne tarafa döndürüyoruz? Sola döndürüyoruz. Köpek ilk başta bir sola dönsün. Sola döndü. Bir yürüdü. A, şey, bir yürüdü. Sonra sağa döndü. İki yürüdü. Yani A kadar yürüdü. Ve kemiğini aldı. Bunu da dört kere yaptı. Bir bakalım arkadaşlar, şu halde nereye geliyorum? Denemek istiyorum sadece. Şu anda tahminim şuraya gelecektir.
Evet. Ee, şimdi blok moduna geçelim tekrar. Şimdi şu anda yüzü en son bu tarafa doğru bakıyordu. Ben bunu sağa doğru baktırıyorum. Turn right diyorum. Buradan da iki gidiyor. Yani forward A kadar gidiyor. Buradan tekrar bir sağ yapıyor. Şu anda yüzü şu tarafa doğru bakıyor ve bir repeat kodu alıyorum. Buna da iki yazıyorum. iki tekrarım var. Şuradayım şu anda. bir, iki, üç, dört. dört gidecek. Forward dört ve get bone. Bunu da iki kere yapacak. Ah, sağ, sağ demişim. Sol olacakmış çocuklar şurası. Ee, kemiği aldı. Sol dönecek. Evet, sola dönecek. Tekrar da sola dönecek hatta. Geri sağ yapmış. Sağlar sollar ömrümüzü yedi. Sağ yaptı. iki gitti. Sağ yaptı. dört gitti. Kemik aldı. dört gitti. Kemik aldı. Ve dersimiz burada bitmiştir. Teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.